Değerli dostlar, herkese tekrar merhabalar. Bu kısa telefon videomuzda, mobil videomuzda arkadaşlar ASUZU hissesinin teknik analiz çalışmasını sizlerle paylaşacağız. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir değerli dostlar. Şimdi ASUZU hissesini daha önce de inceledik, irdeledik. Güzel sonuçlar da aldık. Şimdi dilersen şöyle tekrar bir bakalım Asuzu'ya neler oluyor. Hep beraber inceleyelim. Şimdi arkadaşlar Asuzu'nun şöyle grafiğine bir bakalım. Şöyle majör grafiğine bakalım. Ne görüyoruz burada arkadaşlar? Aslında büyük bir çanağa doğru gittiğini görüyoruz. Bakınız. Büyük bir çanağa doğru gittiğini görüyoruz Asuzu'nun, değil mi arkadaşlar? Böyle bir görüntümüz var. Daha sonra bir formasyonla beraber arkadaşlar neydi o? Bakın şuradaki arkadaşlar alçalan takoz formasyonuyla beraber yukarı yönlü güzel bir kırılım buradan gelmiş idi. Evet. Büyük bir çanak görüyoruz. Alçalan takozun kırılmasıyla hareketin başladığını görüyoruz. Akabinde arkadaşlar bizim ASUZU bir trende bağladı kendini. Dedi ki ya ben bu trend içerisinde giderim. Bu trendin içerisinde bana sadık kalın. Bana uyun. Uydum trende. Gidiyorum hedeflere diyor. Şimdi bu trend içerisinde biz yine ASUZU hissesini bir bayrak görüntüsü içerisinde de değerlendirdik. Evet, o da şu anda işliyor arkadaşlar. Hisse trendinde, hisse bayrak formasyonunda. Bakın ne kadar olumlu, pozitif görüntü var ise Asus'ta bunlar mevcut değerli dostlar. Evet, bunların mevcut olduğunu görüyoruz. Herhangi bir sıkıntı görmüyoruz. Ve sizlere genellikle şunu söylerim. Geçmişteki dip bölgeleri, bakın arkadaşlar, geçmişteki dip bölgelerin uzantısı bizim ileride temas edeceğimiz önemli noktadır diye. Bakın bu diplerin uzantısı da ta ki buralarda arkadaşlar. Evet, bunu da görüyoruz. Yani birçok açıdan arkadaşlar ASUZU hissesi pozitif seyrini sürdürüyor. Buradaki olası bir değerli dostlar, olası bir bayrak formasyondaki, hemen şunu kaldırabilirsek bir saniye. Evet. Onu başaramadık şimdilik. Şöyle yapalım burayı. Şimdi yaklaşık arkadaşlar burası kaç? 200 diyelim. Şurası da yaklaşık 280 diyelim. Arada 80'lik bir mesafemiz var. Fiyatımız 280'lerde. 80'i koyduğumuzda fiyat otomatik olarak buradaki formasyon 360 yapar arkadaşlar.
Bakın şuradaki bu boşluk kadar, filama sapı kadar yukarı gittiği zaman hissenin filama hedefi yaklaşık 360 olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, bakalım ASUZU hissesi bu trendine sahip çıkacak mı? ASUZU bayrağını tamamlayabilecek mi? Hep beraber sizlerle beraber buna şahit gidiyor olacağız arkadaşlar. Kısa bir mobil bilgilendirmeydi bu. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunu defaatle söylüyoruz. Şöyle birkaç tane indikatöre de bakacak olursak RSI oldukça güzel arkadaşlar. Yani RSI bakınız burada bir düşen kırılımına gidiyor, güzel. MACD indikatörü al üretmiş. Diğer indikatörlerin çoğu da arkadaşlar pozitif. Bu açıdan da yine olumlu değerlendirebiliriz hissemizi. Pozitif bir hisse görüntüsünde şu anda. Bakalım bizi memnun edecek mi ASUZU bu grafiğiyle beraber bizi memnun edecek mi, hep beraber göreceğiz. Şimdi dolar bazlı görüntüsünde kısaca değerlendirelim. Dolar bazlı görüntümüz de bizler için önemli. Ben burada grafiği 3 günden çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle 3 günlük grafiği şöyle bir sizlerle incelemek, irdelemek istiyorum. Evet, hemen bir trend çizgisi alalım şuradan. Evet, şunu yukarıya kaldıralım arkadaşlar. Evet. Bakın burası desteğimiz. Desteğimiz. Şimdi şuradan bakın şurası da direnç bölgemiz aşağı yukarı. Ne var arkadaşlar burada? Bir formasyon. Nedir o? Alçalan takoz formasyonu değil mi arkadaşlar? Evet, alçalan takoz formasyonu mevcut. Hemen şuradan eğer bu çizgiyi taşımayı beceremedik arkadaşlar. Mobilde onu da becerebilirsek çok güzel olacak. Evet, şu şekilde ortalama. Yani normalde bir 14 bandı buradaki derinlik hesabı arkadaşlar yaklaşık 14 dolar bandı bir teknik hedefimiz mevcut burada. Buradaki alçalan takoz formasyonunun hedefi arkadaşlar. Evet, durum bu arkadaşlar Asuzu'da. Sizler de fikirlerinizi, düşüncelerinizi beyan edebilirsiniz açıklama yorum kısmında. Dün yorum kısmından hisseleri aldım, notlarım arasına aldım ve o not kazara silindi arkadaşlar. Yani yorum kısmındaki hisseleri maalesef yaklaşık 15 kadar hisseyi yazmıştım. Onların analizini yapacaktım bugün. Tekrar yazarlarsa memnun oluruz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım Asuzu'da bizleri memnun eden hisseler sınıfına girer diyoruz. Görüşmek dileğiyle.